MasterChef'te büyük şok. Bakın Deniz kendisini potaya sokan Gizem'e neler yaptı. Açtı ağzını ve yumdu gözünü. Konseyde herkesin bir anlık gerçekten sinirlerini bozan o olay ne? Kuliste neler yaşandı? Deniz Gizem'e neler söyledi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu hafta maalesef gelenen isim Deniz oldu. Arkadaşım sence Deniz elenmeyi hak etti mi? Yoksa Gizem onu daha ilk haftadan potaya sokmasaydı belki MasterChef'e alışacak ve MasterChef kariyeri çok daha uzun olabilecek miydi? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te yarışmacılar genellikle yedekleri ilk hafta potaya sokmadılar. Buna sebep olarak da daha yeni geldiler, ellere alışkın değil, malzemelerin yerini bile bilmiyorlar. Belki çok başarılı olacakken bir malzemeyi bulamadıkları için elenecekler. Bu yüzden yeni gelen yedekleri potaya sokmayalım diyerek konuşmuşlardı. Ta ki bu haftaya kadar. Bildiğimiz gibi bu hafta potaya giren ilk isim Deniz oldu. Ve onu verilen bu sözlerin hepsini yutarak Gizem potaya gönderdi. Ve hatta yukarıdan bazı arkadaşları çok ayıp, daha çocuk hiçbir şeyin yerini bile bilmiyor. Hani gelen kimseyi potaya sokmayacaktık. Bu resmen adam kayırma. Yaptığı çok yanlıştı diyerek Gizem'e oldukça fazla laf söylediler. Arkadaşım sence Gizem'in yaptığı yanlış mıydı? Yoksa MasterChef'te ilk gelen son gelen yok. Potaya girdiysen çıkmayı bileceksin. Yoksa elenecek misin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. İşte bu yüzden Deniz giderken herkes de aslında çok samimi bir şekilde vedalaştı. Fakat sıra Gizem'e geldiği zaman ya görmedi ya da bilerek, ki bence bilerek Gizem'le doğru düzgün bir vedalaşma yaşanmadı. Gizem kendisine doğru hamle yaptığı sırada Deniz hemen arkasını döndü ve Gizem'le hiçbir şekilde vedalaşmadı. Arkadaşım sence Deniz'in yaptığı doğru muydu? Yoksa ne olursa olsun helalleşmeden gitmek yanlış mı? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.